Meslek liselerinde geçen hafta alınan bir kararla sömestr tatilinde 2014-2015 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinde 9. ve 10. sınıflarda beden eğitimi dersi kaldırılıyor. Arkadaşlar, geçen yıldan beri ülkede, Türkiye'de beden eğitimi öğretmenleri dernekleşiyor ve geçen 2 ay önce dernekler federasyonlaştı. Şimdi tüm Türkiye genelinde 81 ilde aynı saatte ortak bildiriyle basın açıklaması yapıyor beden eğitimi öğretmenleri. Dersine, mesleğine sahip çıkıyor.
Kamuoyuna duyurudur. Bilindiği gibi Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu 2013-2014 yarı yıl tatilinde Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün 28.01.2004 tarihli kararı ile bir sürpriz yaparak Teknik Lise, Anadolu Teknik Lise, Meslek Lisesi, Anadolu Meslek Lisesi ve Anadolu Sağlık Meslek Liselerinden beden eğitimi dersleri kaldırmıştır. Benzer bir uygulama 2009-2010 eğitim öğretim yılı başında tüm liselerde uygulanmış, öğrencilerden, velilerden ve öğretmenlerden, üniversitelerimizin beden eğitim bölümlerinden ve de birçok sivil toplum örgütlerinden gelen tepkiler üzerine bir yıl sonra geri çekilmek zorunda kalmıştır. Ne var ki bu geri çekilme kademeli olarak yapılmış, 2009-2010 eğitim öğretim yılında liseye başlayan gençler hiç beden eğitimi dersi almadan mezun olmuşlardır. Çünkü öğrenciler resim, müzik, beden eğitimi derslerinden birini seçmek zorunda bırakılmış ve bu da haftada sadece bir saatle sınırlandırılmıştı. Bir dönem nesli bir çırpıda böylece harcanmıştı. Aradan geçen 3 yılın sonunda 2012-2013 yılından itibaren liselerde tüm sınıflar 2 saat beden eğitimi dersi alabilme noktasına gelmişken bu sene tekrar sistem darmadağın edilmiş, mesleki eğitimde beden eğitimi dersi tekrar tırpanlanmıştır. Bunun öncesinde 4+4+4 sistemi ile ilköğretimde beden eğitimi dersi zaten yok edilmiş, çocuklarımız daha ilköğretimde beden eğitimi dersinden ve spordan mahrum kalmıştır. Tabi beden eğitimi dersinden mahrum kalan sadece çocuklar değil, onları okutacak olan beden eğitimi öğretmenleri de darmadağın olmuş, yerinden, yurdundan, okullarından ayrılmak zorunda bırakılmıştır. Bu da yetmezmiş gibi 4+4+4 sisteminin bir başka garibesi de sınıf öğretmenlerine yan alan düzmecesi altında beden eğitimi, resim, müzik öğretmenliği ve hatta Türkçe öğretmenliği yapma hakkı verilmiş, beden eğitimi öğretmenlerinin mesleki niteliklerine ve atama bekleyen on binlerce beden eğitimi öğretmeninin de geleceklerine ve çalışma haklarına darbe vurulmuştur. 4+4+4 sistemi sonucu Açıkta kalan sınıf öğretmenlerini kurtarmak adına başta beden eğitimi öğretmenleri olmak üzere resim, müzik ve Türkçe öğretmenleri harcanmıştır. 10 yılı aşkın bir süredir Türk Milli Eğitim Sistemi bir türlü rayına oturmamış, yazboz tahtasına dönüşmüştür. Okula girdiği sistemle mezun olan bir öğrenci nesli dahi yoktur. Ne var ki değişen her sistemle de mağdur olan hep beden eğitimi öğretmenlerini alması gereken öğrenciler, beden eğitimi dersini alması gereken öğrencilerimiz olmaktadır. Ders çizelgelerinde değişiklik yapılırken üzeri çizilerek ders olarak ilk akla üzeri çizilecek ders olarak ilk akla gelen her zaman beden eğitimi dersi olmaktadır.